Kapat müziği. Müziği kapat! Nevizadeler buraya kadarmış. Şov bitti.
Komiserim, Firuz'un yerini tespit ettik. Baskına gidiyoruz.
Haftalardır bu adamı arıyoruz. Adamın yerini tespit ediyoruz. Senin umurunda bile değil Ceyhun. Bardan pavyondan topluyoruz seni. Nişanlının ailesiyle senin ailen de oradaymış. Ne işin vardı o barda?
Müdürüm dedim ya, bir işim vardı. Önemli bir işim vardı.
Özel hayatınızdaki hiçbir şey teşkilattan önemli değildir. Esra, senin için de aynı şey geçerli. Bir daha olmasın.
Ama müdürüm gerçekleri bilmiyorsunuz ki. Ceyhun anlatsana.
Tamam Esra, uzatmıyoruz. Önceliğimiz Firuz.
Bak şimdi. Sanat dediğin form bir işe yaramalı. Bak. Gördün? Sanem. Ne yapıyorsunuz? Elif ne yapıyor?
Sömestrde ya, karnesi de iyi olunca hanımefendi ders çalışmayı bıraktı. Doğum gününü arkadaş tayfasıyla kutlayacakmış bir yerde.
Ha. İyi kutlasın kutlasın. Eve gelince bana bir haber ver, tamam mı?
Tamam canım. Bye.
Nevizadeler öğrenci mi ya? Onlar niye sömestr yapıyorlar? İptal ettiğimiz ne? Yarın işlerini vereceğiz. Hazırlıklı olun. Gideceğiz, tamam mı? Bundan film de izlenir lan böyle. İnternetten dizi izleyeyim.
Şimdi buranın arkasında gizli bir oda var. Biz Esra'yla oraya gidiyoruz. Siz ikiniz bizle geliyorsunuz. Üçünüz arkayı dolaşıyorsunuz. Bakın gözünüzü açık tutun ha. Tamam mı? Hadi. Cümleten merhabalar. Fazla söze gerek yok herhalde. Tutuklusunuz.
Etrafınız sarıldı. Atın silahları, atın!
Oğlum ne yap? İndirsenize siz. İndirin, indirin. Türk polisine silah tutulur mu? Ne yapıyorsunuz oğlum? Kusura bakmayın. Ben size bir şey ikram edeyim. Hava soğuk, sıcak bir şey, çay kahve. Daha da soğuk aslında iyi gelir bir konyak. Ama şimdi siz görev başında içmezsiniz de.
Bu da şakacı.
Firuz, hadi tutuklusun. Gel düş önümüze.
Firuz? Tüfekçi. Tanıyorum. Çok delikanlı adam. Çok harbi adamdı yemin ederim. Yani Allah taksiratını affetsin öldü o. Ben Ahmet Yılmaz. Da şimdi silah var. Son.
Her kimsen. Firuz ya da Ahmet fark etmez. Sorguda anlatırsın.
Ya hiç sana yakışıyor mu damat ya? Şehriban Hanımcığım şu halini görse ne yapar? Nasıl üzülür kadın?
Sen nereden tanıyorsun lan beni? Ha?
Tanırım ben herkesi. Nevizadeler göndermedi mi sizi buraya?
Nevizadeleri de biliyorsun demek.
Firuz, onu bunu bilmem. Tutuklusun, her şeyi sorguda anlatırsın. Hadi.
Tutuklusun. Ne yapalım o zaman ben joker hakkımı kullanacağım. Telefon jokeri. Kullanabilir miyim? Bu iş telefonu. Bu özel. Direkt cebini arayacağım. Arkadaşım. Selamun aleyküm sayın müsteşarım. Sıhhattesiniz inşallah. E, iyiyim iyiyim ben de ben de. Yok sayın müsteşarım. Allah izin vermedi gidemedim yahu. Real Madrid'in maçına. Duydunuz değil mi efendim olanları? Duydunuz değil mi? Sen maçı kaybet. Dört tane yemişler. Sonrasında da git eve. İnsan bir üzülür, bir bir şey yapar gider. Yok alkollü, eğlenceli öyle doğum günü kutlamaları falan şeyden. Hı hı. Hı hı. Ne yapayım? Koca müsteşar suratını mı kapatayım? Ayıp. O zaman e, benim bir maruzatım var. E, şöyle ki bir asılsız sanıyorum. Böyle bir hata yapmaz çünkü Türk polisi. Asılsız bir ihbar almışlar diye tahmin ediyorum. Beni iş yerimden, e, iş yerimin şeyinde o çok güzel bir yer yaptım. O, o oradan beni almaya geldiler. Gelmişler yani arkadaş. Sorgu gözaltı mı alacaklarmış? Sorgu da. Ha. Onu artık. O zaman ben hiç söylemeyeyim, vermeyeyim şimdi telefonu arkadaşımıza. Siz müdürümü ararsınız benim. İnşallah, inşallah. Cuma'ya görüşeceğiz inşallah, inşallah. Allah razı olsun. Ne yapayım? Koskoca müsteşar ne yapayım istiyorsunuz yani? Şimdi size bir ihbar geldi, normal. Siz de kalktınız, Türk polisini aldınız. Buraya yanıma geldiniz. Benim gibi namuslu, şerefli, vergisini günü gününe ödeyen, en ufak bir açığı olmayan bir insanı gözaltına almaya geldiniz. Ya olacak iş mi böyle? Hadi onlar böyle bir ihbarı yaptılar diyelim. Siz nasıl acaba bu ihbara inanıp da böyle bir hatayı nasıl yaparsınız ya? Sen benim kim olduğumu biliyor musun lan? Diye girmedim ben lafa. Ahmet Yılmaz dedim ben. Sonra şey yaptım yani.
Ne konuştu ya?
Ne konuştun be Firuz? Ya altı üstü bizimle bir sorguya geleceksin. Olmadı bir müebbet edeceksin.
Müebbet. Güzel espri. Vallahi çok güzel. Tamam peki. Elleri de kaldırayım. Havaya uysun. Yavaş cana. İdealist polis. Öğretemedim lan size. Yemin ediyorum. Biraz ibret alın. Görev aşkı nasıl bir şey bir görün.
Hala konuşuyor ya. Hadi yürü artık, yürü.
Tamam.
Anlıyorum efendim, anlıyorum. Belli ki bir yanlışlık olmuş. Evet, evet. Ben hemen duruma müdahale ediyorum.
Müdürüm. Firuz Tüfekçi, namı diğer Ahmet Yılmaz. Tutukluyoruz.
Sen öyle san. Gidiyoruz.
Aa.
Hani gözümüzün önünde aradı ya müsteşarı, biraz alenen olmuyor mu?
Ceyhun, ben ne diyorsam o. Beyefendiden özür dileyin. Ekip arkadaşlarını topla, çıkın buradan.
Yok artık ya.
Olmuş.
Müdürüm, müdürüm.
Yok artık tabii canım. Ne özrü. Olur bir yanlışlık herkes.
Vay şerefsiz. Ben ortaya koydum. İkinizden biri alsın işte. Adaletten kaçmak bu kadar kolay hale geldi mi ya?
Adaletten kaçmak? Ya olmayan bir şeyden kaçılmaz ki. Ah, ah damat, ah sen gelmiş burada beni almaya çalışıyorsun. Sen daha kimden kız aldığını bile bilmiyorsun. Ben sana bir şey izlettireceğim. Git yukarıdaki odadan o benim son vizyon filmim var ya. Onu bir getirsene bak. Bir film izleyelim beraber. Sizi çok ilgilendiren bir film. Gerilim biraz. Komik yanları da var ama şey yapmayın yani. Çok sıkılma. Ben bir koptum film izlerken. <laughs> Şimdi sen, yani önden bilgisini veriyorum, sen şey yap.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?